Herkese selam arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle dört parmağa alışmanız için ne yapmanız gerekiyor? Hemen onlardan bahsedeceğim. Dört parmak oynamak arkadaşlar asla ve asla zor bir şey değil. Gerçekten kolay. Ama sadece birazcık alışma süreciniz uzun sürüyor. Şimdi bu alışma sürecini nasıl ayarlayacağız? Yani nasıl şey yapacağız yani? Nasıl alışacağız bu oyuna derseniz hemen ondan da bahsediyorum. Şu an ekranda iki tane alüminyum folyo var gördüğünüz gibi. Bu folyoları arkadaşlar ben şeyden kestim ve şöyle ince uzun bir şekilde katladım. Bu arada bir dakika. Hemen açıp göstereyim size. Gördüğünüz gibi alüminyum folyoyu şu şekilde kestim. Şöyle ufak şekilde kestim. Şu kadar bir alüminyum folyoyu. Sonra bunu önce ikiye katladım. Sonra şurasını katladım. Ve sonra bunu da ikiye katladım. Ve şöyle ince uzun böyle çubuk gibi bir şey yaptım. Sonra iki tarafına bant yapıştırdım. Şöyle gördüğünüz gibi. Hop şurası bir. Ne oluyor? Pazar. Patatesçi gelmiş. <laughs> Gördüğünüz gibi şöyle ayarladım ve şu ekrana yapıştırdım. Bu tarafa nişan, bu tarafa da ateş etmeyi aldım. Siz tabii ki de bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada ne diyeceğiz? Çık diyeceğiz abi. Bu şeyleri kullanmak gerçekten ve gerçekten güzel. Şu tetik tuşlarını kullanmak gerçekten ve gerçekten güzel. Kolay. Şimdi hemen size şurada hızlıca bir maç atayım. Şunlar da var. Bunlardan almanızı öneririm. Yani şunları bıkarsanız artık, yani şunları her gün yapmak zorundasınız. Bu çok dayanıklı bir şey değil. Bir gün kullanacak, bugün kullandınız, yarın kullandınız, ertesi gün bitiyor zaten. Bu işlemi de yitiriyor. Bakın hemen şu şekilde göstereyim. Şimdi hızlıca bir maç atalım bakalım. Burada şu mikrofonu bir kapatayım. Hop gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde hop şu şekilde oynayabiliyorsunuz. Bu şey böyle. Şimdi birazcık bir oynayalım bakalım tetik tuşuyla. Bakalım yapabileceğiz mi? Kanalın ilk zamanları bu arada arkadaşlar tetik tuşu kullanıyordum. Lan öldük, kameraya bakacağım diye öldüm ya. Göremiyorum da şu an oyunu, bir dakika. Siz görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz, bir dakika. Abi. Gördüğünüz gibi.
Nereye gitti lan o adam? Canım da olsun. Ah be. <laughs> Neyse arkadaşlar, olay bu. Yani kolay rank kasmak için ve dört parmağa alışmak için kesinlikle kesinlikle bu yöntemi kullanabilirsiniz. Şimdi rank kasmak için gerçekten bu çok güzel ve uygun bir yöntemdi ki bu da videolardayken benim oynayışımı daha da arttırdı. Ben de bu yola başvurdum. Hani tetik tuşuyla asla oynamadım demiyorum. Yani ben şununla da video çektim. Gerçekten şununla da video çektim yani. Bunlarla da video çektim. Mesela ilk videolarım bunlarladır. Şunlarladır. Ondan sonra mesela Kürşat'la oynadığımız ilk oyun takımlara karşı duo daldık olması lazım. O videoda mesela şunlarla oynuyorum. Şunlarla oynuyorum. Şunları bırakmıştım artık. Şunlarla oynuyordum. Bunları nasıl geçtim? Neden aldım bir de? Her gün şunları yapmaktan bıktım. Yani bugün yapıyorum. Akşama kadar oynuyorum mesela. Ertesi gün oluyor. Birazcık oynuyorum. Artık ertesi gün akşamı şunlar artık şeyini yitirmeye başlıyor. İşlevini yitirmeye başlıyor. Ya yıpranıyor ya ne bileyim bilmem ne oluyor. Ama ilk baştasınızdır ve para vermek istemiyorsunuzdur. Gerçekten çok iyi yöntem bunlar. Bunları da en son böyle şey yapıp atmak çok da hoşuma giden bir şeydi. Ardından ne kullandım? Bunlar bu arada eklentileri var. Ben kırdım bunların eklentilerini. O yüzden oturmuyor bazılarını. Bakın şunun bir tane dişi eksik, gördünüz mü? Şurada. Bakın. Bunda iki tane, bunda bir tane. Kırıldığı için ben kullanmıyorum artık bunları. Bunları böyle takıyordun abi. Tamam mı? Bunu böyle takıyordun. Telefon bu arada kılıfsız olması gerekiyordu o zamanlar. Bu arada telefonum evet kırmızı. <laughs> Kırmızı bir telefonum var. Bunu da böyle takıyordun. Takıyordun abi. Bunun arkası kilidi var ya. Bu kilidi hop ananı. Lan <laughs> işte bu malın bu kadar adi olduğunu biliyordum. Bak dedim size, bak. Dedim abi bunlara yani ne bileyim sağlam yapın birazcık ya. Videoda kırdık. Tabii siz birazcık daha düzgün kullanırsanız ve bunların biraz daha sağlamları var. Onlardan alırsanız bu şeyleri kullanabilirsiniz. Şimdi bu şeyler kullanılmıyor mu? Yok, kullanılıyor. Nasıl? Ama kılıfın üzerinden kullanılıyor ve şu şeyler olmadan kullanılıyor. Yani telefon sağa sola kaçmıyor. Bakın tekrardan oynanılabiliyor yani şu şekilde. Ama benim kılıfım silikon kılıf. Sizin de eğer ki böyle kırılırsa silikon kılıf kullanarak tekrardan şey yapmaya devam edebilirsiniz. Oynamaya devam edebilirsiniz. Yani şunlar kırılınca üzülmeyin. Çöpe gitti falan filan demeyin. Sakın ha yapıştırmaya çalışmayın. Yapışmıyordu zaten. Çok adi bir mal yapmış bunu yapan adam.
Tetik tuşu, yani genel olarak konuşayım. Tetik tuşu gerçekten benim çok işime yaradı. Bantımızı da kaldıralım. Şu çöpleri de şuradan alalım. Şu kadrajı bir temizleyelim abi. Heh. Sadece ne kalsın? Telefonumuz kalsın. Şimdi ardından dört parmak planıma geçelim. Dört parmak planım da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şuradan bir çıkalım. Şimdi de sizinle dört parmak oynarken bir video çekelim. Dört parmak oynamak gerçekten ve gerçekten çok rahat. Üç parmaktan çok daha rahat. Yani üç parmaktan önce direkt dört parmağa alışmanız gerçekten çok daha şey olacak. Nasıl diyeyim? Kolay olacak sizin için. Üç parmakla uğraşmaktansa dört parmakla oynamak gerçekten ve gerçekten çok daha iyi. Evet arkadaşlar. Şimdi maça girdik bakalım. Maçta bir şeylerimizi gösterelim. Evet. Kar 98'ci bir arkadaşa denk gelmişiz. Sevmiyorum ya şu Kar 98 oynayanları, gerçekten şu oyunu hiç sevmiyorum. Ya abicim. Gel şey yapalım. Çatışalım. Lan nereden sıkıyor? Yine bir Kar 98'ci Arap'a denk geldik. Arap. Çok güzel. Bak. Gel kapışalım işte, gel. Heh bak bu adamı öldüm. <laughs> Bir şey demem, adam keleşle geldi öldürdü beni. Delikanlı. Ya abi şöyle yapacaksın. Tek yapman gereken şey şu ya. Yemin ediyorum bak Arap. Abi normal değil bu ya. Ya çıktığı gibi bir insan tek atabilir misin? Gel la buraya gel. Arkamda. Hah birini öldürdüm işteyse.
Ulan bak. Lan Arap. Bak şerefsizim, seni vururum. Gebertirim seni. Abi. Ya bir dakika, takımda bir tek ben kalmışım. 15 leşimiz var. Ben de diyorum. Neyse tamam. Hiç değilse bunlardan daha iyiyim. <laughs> Neyse arkadaşlar, gameplay videomuz da bu kadardı. O zaman kendinize iyi bakmayı unutmayın. Daha başka videolarımızda birlikte olmak dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya da beğeni, like atarsanız sevinirim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.